Sizlerle birlikte Minecraft'ta tek başımayım ve burada kimse yok da kimse yok. Ben bu ne? O da ne ya? O orada bir ev var. Arkadaşlar, orada bir ev gördüm. O ne? O da ne? <gasps> Şuna bakın. Oo. Burada birisi yaşamıyor değil mi? Ama şuna bakın ya. Buraya girebiliyor muyum? Kapısını açayım. <gasps> Ev çok güzel. Kim yaptı ya bunu? Bakayım. Oo. Ama buraya ışık koymayı unutmuşlar. Arkadaşlar, burası da neresi ya? Vallahi çok güzel. Üst kata bakalım. Oğlum. Aa. Oo. Birisi burada vallahi bir şeyler yap. Fenerbahçe şeyi. Arkadaşlar, kim Fenerbahçe? Yorumlara yazsın. Neyse, onu boş verin ya. Veya Beşiktaş işte. Onu boş verin. Oğlum, burada vallahi böyle bir sandıklar var. Bu sandık ne lan? Çok güzel. Oo. Şuraya. Yok lan, boş boş. Of. Oğlum çok güzel ya. Hepsi çok güzel. Kim bu eve geçtiyse bravo valla. Oo, bakıyorum da burası çok güzelmiş. Havalandırma da var. Çok güzel. Televizyonun içinde ne var? Abi. Açayım bakayım. Oğlum, Bugatti var lan. Kim bu Bugatti'yi oraya koydu? Oğlum vallahi çok güzel burası. Ah, burası bile varmış lan. Ah. Orası yok oldu. Arkadaşlar, buzdolabı kırıldı. Bir saniye dur be. Gözümü kapatayım. Ana. Lan. Ana. Geri döndü lan buzdolabı. Bir bakayım buzdolabının içinde ne var. Bakayım. Hiçbir şey yok ya. Oğlum ya, bunların içinde niye bir şey yok? Üst katta ben bir şey gördüm sanki. Arkadaşlar, oyunda Bugatti var. Haberiniz var mı? Bugatti'yi süreceğim. Aa! Aa, aa, başka Bugatti ile sataştık. Arkadaşlar çok güzel. Bir yere çarparız falan filan yaparız. Hadi geri dönelim. Aa, anam.
O neydi? Arkadaşlar gördünüz mü? Olağanüstü. Yani kaç canı var lan bunun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane canı var Bugatti'nin. Yok artık. Aa, kaza yaptık ya. Arkadaşlar çok hızlı. Evet. Aa, kardeşim dikkat eder misin? Arkadaşlar Bugatti'yi nasıl buldunuz? Vallahi ben Bugatti'yi sevdim ya. Baba. Çok güzel ya. Biraz böyle dolaşalım. Bitti. Ay zar zor geldim arkadaşlar. Ay. Bir yemek yok mu ya? Hiçbir şey yok mu? Açacağım. Televizyonun içinde Bugatti var. Onu anladık. Şu tuvaletteki şeyleri merak ettim. Arkadaşlar gördünüz değil mi bunu? Bunun içinde ne var? Su var lan sadece. Onu kim koydu? Kim koyduysa valla kötü olmuş. Burada da bir şey var. Ben bunu anlamadım. Kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz. Bir en üst kata... O ne lan? Bunu kim koydu acaba? Bunu bana birisi açıklar mı? Bunu kim koydu? Şunu bir şöyle kıralım. Kim koyduysa benim evim. Arkadaşlar burayı benim evim olarak tahmin edeceğim. Burası artık benim evim. Evet, artık benim evim burası. Çok güzel bir ev abi. Birisi burayı yalnız bırakmıştı. Şunu şöyle kıralım. Ana! Lan! Kötü şeye dikkat. Bir kod yazıp böyle bir gündüz olsun. Arkadaşlar siz bu kodları yazın. Ama yaratıcı modunda olun ancak. İnak, inakçı. Arkadaşlar bunu birisi çalabilir. Dikkat edin. Bugatti'mi çalmalarını istemiyorum. Ulan burada çamaşır makinesi gibi bir şey koymamışlar. Oğlum çok güzel lan, bardaklara bakın. Bir şuraya bakın. Ben bir buraya oturayım biraz durayım ya. Arkadaşlar bir şeyi fark ettiniz mi? Bu oyunda neden sadece kitaplık var? Kitaplık değil de böyle şeyler var yani. Böyle şeylerin olması mümkün değil.
Mesela bunun gibi şeyler var da niye onun yerine böyle basılacak düğmeler yok? Onu neden koymamışlar? Arkadaşlar vallahi buradan bakabiliriz. Aa, barajı bile. Dur, biz kameradan bakabiliyor muyuz? Kamera koymuşuz oraya çünkü. Kameraman olmasın. Arkadaşlar burada niye kamera var? Vallahi bilen var mı? Buraya kamera koymuşlar da. Neden kamera koyduğunu yorumlara yazın. Ha, merhaba koyun. Seni şimdi tüylerini sökeceğim. Yok, oyuncunun tüylerini sökeceğim ben. Merak etmeyin, öyle sökme değil. Abi. Koyuncuk gel. Gel, vallahi çok güzel bir şey bu. Seni özgürlüğüne kavuşturacağım. Gel. Ha, çocuk gitti ya. Bugatti'ye saldırabiliyor mu? Yok, aynen. Saldıramıyorum. Bugatti'ye saldırılmaz. Bugatti sonsuz canı var. Oğlum oyundaki en güzel şey bu. Çok güzel şey bu. Onun için şu bir aptal köylüler ne yapıyor? Arkadaşlar hatırlıyorsunuz değil mi? Bir önceki bir videom vardı. Böyle siz 9 beğeni yapmışsınız. Vallahi size bravo, biliyor musunuz? Arkadaşlar ben büyüdüğüm için böyle sesim vardı, kusura bakmayın. Şimdi inekçiye de yazık olmasın, bunlara ben kıyamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz da sona erdi. Ama devamını yapacağım. Merak etmeyin. Sizin için sürekli çalışacağım yani. Bu eve güncelleme ekleyeceğim daha sizin için. Ondan sonra burayı yok edeceğim. Gerçekten burayı yok edeceğim. Ne işe yarıyorsa artık. Neyse, sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.